Evet sevgili bahisseverler, Ağustos ayına girdik. bir Ağustos Pazar gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Yeni ay, yeni tur, yeni şans diyelim. İnşallah e, Ağustos ayına güzel başlarız. Gerisi de güzel gelir diyelim. Birçok lig bu e, ayın sonuna doğru başlayacak zaten. Sizler için dokuz tane maç seçtim ben. Bunları ikili ikili birleştirdiğiniz zaman iki on iki yirmi civarında kuponlar elde edebilirsiniz. Üçlü yaptığınızda da üç küsur oranlara kadar çıkıyor. İsterseniz ilk üç maçı, ikinci üç maçı ya da üçüncü üç maçı üçerli ya da daha az risk almak isterseniz bir ile iki, üç ile dördü şeklinde kombinleyebilirsiniz. Gerisi kupon şansı artık. Ben düşüncelerimi, görüşlerimi söyleyeceğim. Bazı maçları canlı olarak izleyebiliyoruz. Bazılarını özetini izliyoruz. Bazılarını dediğim gibi uygulamamızda biliyorsunuz canlıdan yardımcı olmaya çalışıyorum. O zaman canlıdan da maçları takip edebiliyoruz. Yine açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Google Play'den ve Apple Store'dan uygulamamızı, iddaabilir mobil uygulamamızı indirip sizler de şansımıza ortak olabilirsiniz. Geçen sene yine karlı kapatmıştık. Geçen yılı on iki ayın sekiz ayını kar yapıp dört ayını zarar yaptık ama karda kapattık. E, bu ayda yine e, karlı bir şekilde geçmesini bekliyoruz, diliyoruz diyelim. Uygulamamıza da sizleri bekliyoruz. Ayrıca yine YouTube katıl butonumuzda her videonun altında var biliyorsunuz. Reis'in kuponları bölümü var. Oraya da e, katılırsanız o da yurt dışından tipster bir dostumuz sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Her gün bir kupon paylaşıyor. Hafta sonları bazen iki kupon paylaşıyor. Son zamanlarda başarılı da gidiyor. Kendisini tebrik ediyoruz. E, Reis'in kuponlarını da katıl butonundan takip edebilirsiniz. Yeni sezonla birlikte ben de katıldan uygulama indirmeyen dostlarımız için hem ideal kuponlarımı hem canlı kuponlarını paylaşacağım inşallah. İleride duyurumuzu yapacağız. İlk maçımızla başlayalım. Saat on beş on beşte üç çeyrek geçe Saint Gallen Luzern arasında oynanacak bir mücadele var. Belçika maçları yine genelde gollü olarak başladı. Özür dilerim. İsviçre maçları diyecektim. İsviçre'de genelde gollü maçları oynanıyor biliyorsunuz. Luzern Young Boys'la gol devlet şeklinde bir mücadele oynadı. dört üç kaybetti ama Saint Gallen'de Lozan deplasmanındaydı. iki bir kazandı. Şimdi E, iki golcü takımın e, mücadelesi olacak bu. İki takımın da defansta zaafları var ve bol bol hücum düşünen, bol bol pozisyona giren takımlar. O yüzden gol beklemek hakkımız diye düşünüyorum ben. Her ne kadar Saint Gallen kendi evinde favori de olsa yine iki bir iki iki ayarında bol, gol, bol gollü bir maç bekliyorum. İlk maçlarını e, şöyle bir takip ettiğinizde ve maç raporlarına baktığınızda görebiliyorsunuz. Bol pozisyona giren takımlar bunlar. İnşallah gündüz maç olması sebebiyle e, hava durumu da e, izin verirse, böyle çok yağmur olmazsa girdikleri pozisyonları da e, beceriksizlik yapmayıp değerlendirebilirse bol gollü bir maç olabilir diye düşünüyorum. iki buçuk üst önereceğim. bir kırk yedi orandan aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Djurgården Hacken mücadelesi ikinci maçımız saat on altıda oynanacak. Djurgården hazır güzel, güzel giderken, formdayken peşine takılmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir de şundan dolayı mesela Hacken Aberdeen deplasmanında beş bir yenilmişti UEFA maçına ve Perşembe akşamı, ki biz Perşembe akşamı çekiyoruz bu mücadeleyi, yine bir rövanş maçına çıkacak ve yorgun dönecek. Hacken aslında formda gidiyordu. üç maç kazanmıştı. Daha sonra Aberdeen'e yenildi ve Elfsborg karşısında bir bir berabere kalmıştı.
E, son oynadığı mücadelede ve Avrupa'dan dönecek olduğu için, biraz da yorgun olduğu için ve hazır Djurgården de formda olduğu için biliyorsunuz Sirius'u beş bir ile geçmişti. Geçen hafta da Kalmar karşısında bir sıfır kazandı. O maçta da kazanabileceğini söylemiştik ama deplasman bir buçuk üste gitmiştik. Kalmar'a en az iki golle devirir demiştik. E, maç sonu iki oynayanlar kazandı. Dep gol bir buçuk üst olanlar kaybetti maalesef. Djurgården ikinci golü atamadı ama burada Häcken'i kendi evinde yenebileceğini düşünüyorum ben. Häcken'de e, bir de cezalı oyuncu var orta sahada e, oynayan e, Falsetas cezalı görünüyor. Djurgården tam kadro görünüyor. Burada galibiyeti normal sonuç olacaktır. bir elli bir oranı var maç sonu birin. Oran yükseltmek için de dediğim gibi iki sıfır iki bir kazanabilir diye düşündüğüm için ev sahibi golü bu sefer gelebilir mi bilmiyorum ama hakem biraz da açık oynayan bir takım olduğu için daha çok pozisyona girecektir diye düşünüyorum. Hani böyle full defans yapacak bir takım olsa e, belki olmayabilir ama Djurgården bu sefer iki gol bulabilir. İsteyen bir elli altı orandan Djurgården'ın iki golüne de girebilir. Ev gol bir buçuk üst yani bir elli altı oranı var. Ya da galibiyetini de alacaksanız dediğim gibi e, bir ve bir buçuk üstle alıp e, oran alabilirsiniz. bir yetmiş altı gibi güzel bir oranı var. Dediğim gibi bu maçtan Djurgården'den iki sıfır ya da iki bir galibiyet beklediğim için ister direkt maç sonu bir, ister ev gol bir buçuk üst, isterseniz bir ve bir buçuk üst tercihlerini yapabilirsiniz. Aynı fikirdeyseniz bu tür sebeplerden dolayı Djurgården'ın galip geleceğini düşünüyorum. En az iki golle diyelim. Dediğim gibi bu ikisini tercih yaparsanız mesela kombinlerseniz iki küsur oran elde edersiniz. Üçüncü maç riskini de alırsanız üç küsüre çıkar ki üçüncü maçımızda on yedide oynanacak Zulte Waregem Standard Liège mücadelesi. Zulte Waregem'imiz yine bizleri yanıltmadı. Gayet güzel golleri getirdi. Karşılıklı gol varımızı üste gitmedi. Neden gitmedi? Zulte Waregem kırmızı kart gördüğü için gitmedi altmış üçüncü dakikada ama yine bırakmadılar. Gerçekten çok E, ne derler, mücadeleci, inatçı bir yapısı vardı. E, her ne kadar on kişi kalsa da topu tamamen Leuven'e vermedi. Kendisi de zaman zaman ataklar yaptı ve tehlikeler yarattı ama bir bir de kaldı mücadele. Leuven yenemedi Zulte'mizi ve dediğim gibi inatçı mücadeleci yapısıyla hala gol aramaya bile devam etti. Karşısındaki rakip kalibresinde bir rakip olduğu için Zulte Waregem'i beğendim o yüzden. Standard Liège'de Genk karşısında e, bir bir berabere kaldı. Öne geçtiği mücadelede doksan artı üçte yediği golle bir bir berabere kaldı. Standard Liège zaten Zulte Waregem'in defansında açıklar, zaaflar her zaman oluyor biliyorsunuz. Açık oynayan bir takım, hücumu düşünen bir takım, defansta zaafları olan bir takım. O yüzden Standard Liège burada bir tık favori görülse de Zulte Waregem kendi evinde gol bulacaktır diye düşünüyorum. O yüzden yine ideal oranıyla bir kırk yedi gibi güzel oranıyla karşılıklı gol var öğreniyorum, öneriyorum sizlere. Dediğim gibi her iki takımın da birer golü gelecektir diye düşünüyorum eğer bir beceriksizlik olmazsa. Dördüncü maçımız Basel Sion mücadelesi. Basel de yine lige iyi başlayan takımlardan biri. Ee, geçen hafta iki sıfır kazanmıştı biliyorsunuz Grasshoppers deplasmanında ve ondan önce U E F A'da da Tiran takımını üç sıfır yenmişti. Perşembe akşamı bu üç sıfırın rövanşına çıkacak. Biraz yorgun olabilir ama Sion'da Servette karşısında doksan artıda bulduğu golle yine Derman'ın bir kuponunu getirmişti uygulamamızda. Bu maça karşılıklı gol var girmişti. Son dakikaya kadar heyecanla bekledik, izledik. Son dakikada e, geldi gol. Derman'ın kuponu da tutmuş oldu. Burada e, Basel kendi evinde Sion'u yenebilir mi? Yenebilir ama Sion e, Zaman zaman burada sürprizler de yapmış bir de, yani en azından gollere katkıda bulunabilir Sion deplasmanlarda e, dediğim gibi kontralardan etkili olabilen bir takım. Basel'in oranı bir kırk beş, yenebilir mi? Yenebilir. Evet ama ben maçta e, iki buçuk üstü ön plana çıkarıyorum. Sion'un da gollere katkısı olabilir. iki bir üç bir gibi bir Basel galibiyeti gelebilir. E, bir kırk bir gibi bir orandan iki buçuk üst e, ilk tercih olabilir. Basel galibiyeti alacaklara önerimse hani bir sıfırda kalmayacağını düşündüğüm için bir ve bir buçuk üstü tercih edilebilir bir altmış orandan. Dediğim gibi Basel'in iki bir üç bir kazanabileceğini düşündüğüm için e, ister iki buçuk üste gidin, hiç etliye sütlüye bulaşmadan, isterseniz bir ve bir buçuk üst e, alabilirsiniz bir altmış orandan diyelim. Bu maçla ilgili düşüncem de bu şekilde. E, beşinci maçımız Avusturya Wien Tirol mücadelesi. Avusturya'da e, bu mücadeleyi de niye aldık? E, baktığımız zaman geçen hafta yine ilk maçları oynandı Avusturya'da. Biliyorsunuz Avusturya Wien Ried'e iki bir yenildi. Sürprizlerle başladı hep dediğim gibi ilk haftada büyük takımlar özellikle e, puan kaybedebiliyor. Tirol'de kendi evinde Admira Wacker'e e, yenilmedi. bir bir berabere kaldı ve birbirleriyle oynadıkları maçlarda yine Avusturya Wien'in üstünlüğü var ama e, Avusturya Wien tabii e, yine U E F A'da e, Breidablik'te bir maç oynadı İzlanda takımıyla ve onun rövanşına çıkacak. bir bir kalmıştı. O maçı da kazanması lazım. Biraz da yorgun gelecek burada e, ve Avrupa'dan dönen takımların genelde kendi liginde sorunlar yaşayabildiğini görüyoruz. Tirol'de burada Avusturya Wien'e karşı bundan dolayı, yani bunu baz almamın sebebi de dediğim gibi Avusturya Wien'in yorgun olacak olması, U E F A'dan dönecek olması ve e, Tirol'ün de üstüne gidecek olmasını düşündüğümden dolayı Avusturya Wien açıklar verecektir. Burada da karşılıklı gol var kazandırabilir gibi, Avusturya Wien kazansa bile gol yiyecektir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var öneriyorum. Çok tatlık bir kırk beş gibi bir oranı var. Altıncı maçımız Avusturya Bundesliga'da yine Wolfsberg Sturm Graz mücadelesi. Wolfsberg maçında geçen hafta Klagenfurt karşısında gollü mücadele oynayacağını söylemiştik. Ee, karşılıklı gol var olanlar kazandılar ama üste gitmedi mücadele. Wolfsberg erken buldu golü penaltıdan ama daha sonra Klagenfurt'un da tehlikeli olduğunu, bakın alt ligden çıkan bir takımların her zaman tehlikeli olduğunu söylemiştik. yetmiş sekizde kırmızı kart görmesine rağmen doksanda golü buldu on kişiyle, düşünün yani. Ee, bu sene yine ilk başlarda özellikle yine bol gollü maçlar çıkaracaklar, can yakacak e, gibi görünüyorlar. Sturm Graz'da e, Salzburg'la oynamıştı, üç bir kaybetti. Arada onlar da bir hazırlık maçı e, yaptılar çarşamba günü Udinese ile ve Udinese'yi üç iki yendiklerini görüyoruz. Hani boş durmadılar hafta arasında da. Burada da yine bol gollü bir maç beklentim var benim. E, her iki takımın da katkılarıyla. O yüzden sadece iki buçuk üstü önereceğim. Yine bir iki bir üç Sturm Graz galibiyeti çıkabilir ya da iki iki beraberlik çıkabilir ama gollü bir maç olacaktır diye düşünüyorum. Bol pozisyonlu en azından. Yani pozisyonlu ve gollü olabilecek bir maçları seçmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Bu da o maçlardan biri ve bir elli oranı var iki buçuk üstünün. Kafanıza yatıyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Gelelim yedinci maçımız Östersund Hammarby mücadelesi. Burada bir taraf bahsi önerim olacak sizlere. Östersund'un formsuz gidişi devam ediyor. dört maçtır kaybediyorlar. iki maçtır gol bile atamadılar Elfsborg ve Halmstad karşısında. Hammarby de tam tersine hazır formdayken peşine takabiliriz. Uzun süredir yenilmiyorlar. E, Degerfors'u beş bir ile geçtiler. Örebro'yu iki sıfır yendiler. E, daha sonra U E F A'da oynadılar.
Maribor'u yendiler. Belki yine onun e, rövanşından dönecek olabilirler ama dönüşünde e, o, o maç dönüşünde Norrköping gibi önemli bir takımı yine yendiler. E, dediğim gibi yine Avrupa maçı dönüşü olacak ama Östersund e, pek iyi durumda görünmüyor sanki. E, deplasmanda da olsa zor da olsa Hammarby'nin kazanabileceği bir maç olarak e, görüyorum ben. Takım kalitesinde e, bir kere oldukça fark var. Bana göre Hammarby'nin hücum oyuncuları Östersund defansını en az bir ya da iki kere geçip gol atabilirler diye düşünüyorum. Maç sonu ikinin oranı bir kırk beş değerlendirebilirsiniz ama ben bunu şöyle öneriyorum. Hazır almışken değsin diye, oranı da biraz yükseltelim diye. Çok gollü olacağını düşünmüyorum. Hammarby biraz da zor gol yiyen de bir takım olduğu için Östersund'da da çok güvenmediğimiz için hani ne olur bir sıfır yener, iki sıfır yener, bilemedin iki bir yener. O yüzden dört buçuk altında iki öneriyorum. bir seksen beş gibi güzel bir oranı var. Yanına bir tane de var veya üst maçı aldığınız zaman iki buçuğu geçen bir oran bulabilirsiniz diye. Bu da taraf bahsi olarak önerdiğim bir başka maç. sekizinci maçımıza gelelim. Odense Kopenhag mücadelesi yine Danimarka'dan gollü olacağını beklediğim maçlardan biri. Ee, baktığımız zaman Kopenhag mesela e, Aalborg'da iki iki berabere kalarak başladı. Daha sonra Torpedo'yla Avrupa'da oynadı. dört bir yendi. Onun rövanşına gidecek hafta içinde ve e, hafta arasında şey hafta sonunda yine bu UEFA maçı sonrasında Silkeborg'a diş geçiremedi. sıfır sıfır berabere kaldı. Odense'de Odense'de gayet iyi başlamıştı. E, Midtjylland'ı yenerek ve daha sonra Randers deplasmanında bir bir berabere kaldı. Burada Kopenhag'a karşı kendi evinde etkili olabilir. Sürpriz de yapabilir hatta. Onu söyleyelim. E, Kopenhag'ın defansında bir tane cezalı oyuncusu var. E, Kopenhag burada Odense'nin açık futbolundan ve üstüne geleceğinden dolayı o da pozisyon bulacaktır. Galibiyetine kefil olamam ama gol bulabilirler. Odense de kendi evinde gol bulabilir. Çok klasik tipik bir e, karşılıklı gol var mücadelesi gibi bir bir iki iki gibi bir beraberlikte çıkabilir açıkçası. Burada tekli olarak değerlendirmek isteyenlerden e, yine bir bir iki iki gibi gollü bir beraberlik beklediğim için iki doksan beşten beraberliği alabilirsiniz ama ben karşılıklı gol varı bir elliden çok değerli görüyorum. Değerlendireceğim bir kuponumda. Sizlere de önerebilirim. Karşılıklı gol var. Her iki takım da birer gol en az atabilir diye düşünüyorum. dokuzuncu maçımıza geldiğimiz zaman Gent Beerschot mücadelesi. Ee, Belçika'dan seçtim bu mücadeleyi de. Geçen hafta ilk maçları oynandı biliyorsunuz. Gent iyi başlamadı. Sint-Truiden deplasmanında hani golü buldu ama daha sonra Sint-Truiden iki bir ile çevirdi. Biraz daha zamana ihtiyacı var takım oturana kadar. Ee, ilk başlarda böyle olacaktır dediğim gibi birkaç hafta. Ee, rakibi Beerschot da Cercle karşısında bir sıfır yenikti. Sanırım yağmurdan dolayı bir ertelendi o mücadele. Ertesi gün oynandı. Yine başladığı gibi bitti. bir sıfır kaybetmiş oldu. Beerschot yine Gent ilk maçı da kaybettiği için burada Beerschot'a patlayabilir. Kendi evinde yine hücum futboluyla bol bol bunaltacaktır. Beerschot'a karşı oldukça fazla pozisyona girmesini bekliyorum ve bunlardan da en az iki tanesini gol atarak E, kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu birin oranı bir yirmi sekiz, almak isteyen alabilir ama ben birle beraber bir buçuk üstünü önereceğim. bir kırk beş oranı var. Gent iki sıfır, iki bir, üç bir gibi bol gollü bir galibiyet alabilir. O yüzden ha, isteyen hiç etliye sütlüye karışmayayım dersiniz. Belki Beerschot da bir gol atabilir diye düşünürseniz iki buçuk üstü alabilirsiniz. Dediğim gibi gollü bir maç sonunda Gent'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonu bir ve bir buçuk üst çok ideal gibi bir kırk beş orandan. Pazar günü dediğim gibi cumartesiye göre daha güzel, daha çok maç var. İnşallah bu dokuz maçımızın dokuzu da ya da en kötü sekizi ya da yedisi gelir ki ikili ikili birleştirdiğinizde en az üç dört kupon yaparsınız, e, kazanırsınız. Dediğim gibi e, uygulamamızda da bu maçlardan oluşan kuponlarımızı değerlendireceğiz. İnşallah şans yanımızda olur. Gayet güzel bir pazar geçiririz ve e, Ağustos'a iyi başlamış oluruz. Güvendiğiniz maçları ya da benim verdiğim maçlar içinde beğendiğiniz maçlar varsa yorumlara yazabilirsiniz ve kanalımıza mutlaka abone olup da yeni sezonda da bizlerle birlikte kazanabilmeniz için desteklerinize de ihtiyacımız var. Kanalımıza abone olursanız aşağıdan ve e, bildirimleri de açarsanız her video yüklendiğinde bildirim gelir efendim. Like'larınızı da göndermezseniz e, siz e, bilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hepinize e, bol kazançlı bir pazar diliyorum. Kupon şansımız bol olsun diyerek bitirelim. Çok önemli biliyorsunuz. Hoşça kalın.